Öncelikle soyadınızı babanızdan aldığım yetkiyle affınıza sığınarak bir kenara bırakıyorum. Bundan böyle ilişkimiz ast üst ilişkisi olacak. Bunda mutabık mıyız Burak Bey?
Peki.
Güzel. Bugün ilk iş gününüz olduğu için fazla zorlamayacak bir işle başlamayı uygun gördüm. Bırakabilirsin oğlum, gel. Teşekkür ederim. Biz üyemiz olan her müşterimize bir kayıt formu açarız. Daha sonra bu formdaki bilgileri bilgisayara kaydederiz ve formları dosyalarız. Ancak geçenlerde bilgisayarımıza bir virüs girdi ve maalesef bütün bilgileri kaybettik. Şimdi bu bilgilerin tekrar girilmesi gerekiyor. Fazla değil, 500 kadar.
Ne? 500 mü?
Tabii önce alfabetik olarak sıraya koymak şart.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Yok, hayır. Yarına kadar bu sıralamayı yaparsanız hafta sonuna kadar da bütün bilgileri girmiş olursunuz. Bu arada ben akşama kadar kulüpte olmayacağım. Kolay gelsin.
Ya kafayı yemiş. Hayatta hiçbir kuvvet yaptıramaz bana bu işi. Hiç kusura bakma baba ya. Efendim babacığım.
Başarılar demek için aradım oğlum. Çünkü başaramamak gibi bir şansın yok.
Yani ne zamandır ben de seninle çocuklar hakkında konuşmak istiyordum Selda'cığım. <laughs> Bir türlü fırsatımız olmadı. Açıkçası Çağla son zamanlarda biraz huzursuz. Önce bu Amerika planının iptal olması, <laughs> ardından basında çıkan bu yalan yanlış haberler. Sonra Burak'ın Çağla'ya bazı özensiz davranışları.
Ay evet hayatım ya. İnan ben de çok üzüldüm. Her şey çok üst üste geldi.
Ben bu son olanlarda Burak'ın hiçbir suçu günahı olmadığını çok iyi biliyorum. Resmen popülerliğinin bedelini ödüyor çocuk. Ay onun da işi zor, sürekli göz önünde. Dosttan çok düşmanımız var bizim Selda'cığım.
Ay evet aynen hayatım ya. Yani bire bin katıp yazmıyorlar mı?
Sanki aralarında bir resmiyet olsa her şey daha farklı olacak gibi geliyor bana. Hem milletin ağzı kapanır hem de çocukların birbirlerine bakış açıları daha bir ciddileşir sanki.
Kesinlikle haklısın hayatım. Ben de sana katılıyorum.
Buna çok sevindim.
Hemen hazırlıklara başlayalım mı o zaman?
Önce çocuklarla mı konuşsak ha? Ne dersin? Yani eminim Çağla buna çok sevinecektir ama acaba Burak ne der?
Hayatım sen onu bana bırak. Ay sonuçta her şey onların mutluluğu için.
Pardon. Ah, Sinan arıyor. O da benden haber bekliyordu. Bugün eve bakmaya <laughs> gidecektik izninle.
Efendim canım.
Elçin, ne yaptın canım?
Çağla'yla Selda'ya uğradık, laflıyoruz sen.
Ben şirketteki işlerimi hallettim, çıktım. Eve bakmaya gidecektik. Senden haber bekliyordum ama.
Seni beklettim değil mi? Pardon.
Gelip alayım seni.
Olur hayatım.
Tamam, geliyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Sinan beni buradan alacak.
Galiba biz <laughs> çifte kutlama yapacağız.
Aa, hocam birazdan devam edelim mi?
Ne haber Cansu?
İyiyim Volkan abi, sen nasılsın?
İyidir. Eda'ya sürpriz bir doğum günü yapmayı düşünüyorum. Bunun için bir tek sen bana yardımcı olabilirsin.
Tabii ki, seve seve.
Eda Barış'ın mekanda yapmayı düşünüyor. Ama biz bunu son anda iptal edeceğiz.
Ay canım ya, çok üzülecek. İptal etmesek mi?
İptal etmesek nasıl sürpriz yapacağız?
Ya evet, haklısın.
Biz de ona evde sürpriz bir parti hazırlayacağız.
Barış abi gelecek değil mi? Yani haberi var mı demek istedim.
Bizim ekip gelecek, evet. Ben konuşacağım onlarla. Şimdi senden ricam Eda kimleri çağırdıysa onları arayıp partinin evde olduğunu söylemen.
Söylerim tabii, ararım ben herkesi. Ay, yalnız bir kişi var, onun numarası bende yok.
Kimmiş o?
Ya, kızma Volkan abi ama Eda Aslı'yı da doğum gününe çağırdı. Bu sefer gerçekten seninle bir alakası yok. Eda Aslı'yı çok seviyor, arkadaşı olarak görüyor.
Peki tamam, ben Aslı'ya söylerim.
Tamam, süper.
Aklında başka bir şey var mı yapabileceğimiz?
Barış abinin mekanda olacak her şey tamam değil mi?
Evet.
Ya aslında bir fikrim var. Bahçeye perde koyarız. Bebekliğinden beri olan fotoğraflarını da koyarız. Bir de hep beraber klip hazırlarız. Ya Eda buna çok sevinecek. Eminim çok özel bir hediye olur onun için.
Yani güzel fikir, beğendim.
Ya Eda çok duygusal biri. Bunu izledikten sonra kesin ağlar. Yapmasak mı?
Sizin bu dostunuza gerçekten hayranım. Yani benim ne hissedebileceğimi bu kadar ince düşünen bir dostum yok. Gerçi dostum var mı onu da bilmiyorum da.
Burak abi var ya.
Yani Burak var tabii ama akrabam sonuçta. Bir zorunluluk var.
Barış abi.
Doğru, haklısın. Ama sizinkisi çok özel ve nadir rastlanan türden. O yüzden birbirinizin değerini bilin.
Tamam Volkan abi, sen merak etme. Eda benim kan bağım olmayan kız kardeşim gibi. Dosttan da öte.
Neyse. Hadi ben seni tutmayayım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Of, bunlar da ne karışıkmış ya.
Burada vakit böyle geçmez ki. Benim eğlenmem lazım. Çok sıkıldım.